Ölmek değil yaşamak istiyoruz.
Aydın Adnan Menderes Üniversitesi öğrencileri olarak Zeren Ertaş'ın hayattan koparılmasının ardından sessiz kalmıyoruz. Çünkü Zeren'in ölümü bir kaza değildi. Bir ölüm, gençliğin barınma hakkının, eğitim hakkının ve yaşam hakkının dahi maliyet hesabı olarak görülmesinin sonucudur. Zeren'in ölümü bir ihmal değil, sömürü düzeninin işlediği sistematik bir cinayettir. Bugün bu düzenin gençliğe karşı işlediği suçların hesabını soracağımızı ilan etmek için buradayız. Üniversite öğrencileri olarak barınmadan beslenmeye, eğitimden güvenli yaşama kadar pek çok temel hakkımız elimizden alınıyor. Eğitimimizin, sağlığımız, hayatlarımız devletin ve özel şirketlerin kar hırslarına kurban ediliyor. Zeren'in yaşadıkları bu düzenin gençlere yaşama hakkı dahi tanımadığı açıkça göstermiştir. Bu ülkede benzer olayların ardından hep aynı sözler söyleniyor. Soruşturma başlatıldı. Gereği yapılacak. Ancak hiçbir zaman gerçek sorumlular ortaya çıkmıyor. Katiller korunuyor. Dosyalar uzatılıyor ve kamuoyu unutmaya zorlanıyor. Bizler bu döngüyü kabul etmiyoruz. Zeren'in davasının da sessizce kapatılmasına izin vermeyeceğiz. Katillerin pervasızca korunmasına sessiz birer tanık olmayacağız. Zeren için adalet istemek yalnızca bir kişinin ardından üzülmek değildir. Bu talep yaşam hakkımızın savunulmasıdır. Bu talep benzer katliamların bir daha yaşanmaması içindir. Çünkü biliyoruz ki adalet sağlanmadığında yeni acılar kaçınılmaz olur. Zeren'in hesabı sorulmadan bu ülkede hiçbir genç güvende değildir. Zeren'in davasının 23 Aralık'ta İzmir'de görülecek duruşması ve ardından 25 Aralık'ta Aydın'da görülecek duruşması bu adalet mücadelesinin kritik aşamalarıdır. Bu nedenle buradan açık ve net bir çağrı yapıyoruz. Zeren için adalet isteyen herkesi 23 Aralık'ta İzmir'deki mahkemeye, ardından 25 Aralık'taki Aydın'daki mahkemeye katılmaya çağırıyoruz. Daha kaç Zeren asansör boşluklarında, merdiven altı yurtlarda, denetimsiz binalarda aramızdan ayrılacak? Daha kaç genç intihar diye kapatılan siyasi cinayetlere kurban gidecek? Daha kaç genç barınma haktır dediği için tutsak edilecek? Daha kaç gence sen sus, sen razı ol, sen başını eğ denecek? Bu soruları bize vicdanımız değil, öfkemiz sorduruyor. Bu öfke kör bir patlama değil, bir iddiadır. Bizim öfkemiz gençliğin hayatına kasteden bu düzeni değiştirme iradesidir.
Katillerden hesabı öğrenciler soracak.